Atıcılıkla ilgili hikayem 2004 senesinin son aylarıydı, Aralık ayıydı. Türkiye Şampiyonası vardı Giresun merkezde. Ben de o zaman iş yerim yakındı poligon olan mevkiye. Arkadaşlarım çoğunlukla atıcılık deyince erkekler akıllarına geldiği için işte kulüp olarak falan tabanca erkek takımı, tüfek erkek takımını tamamlamışlar. Ama başka illerden gelenleri görünce fark etmişler ki kadınlar da atıyor bunu. Bunlar da tabii utanmışlar. Hemen beni aradılar iş yerim yakın diye. Aysel ne olursun gel, gel işte rezil olduk, hiç kız yok. İşte kız bayanları sen temsil et falan dediler. Tabii ben ilk önce çok şey yapmadım. Hani tabanca, tüfek çok benim istediğim bir şey değildi ama orada beni ikna ettiler. Bir bayağı uğraştılar. Bana bir şey buldu, hoca buldular o an. Bir 15 dakikaya yakın maç esnasında bana şey öğrettiler. Ne dersin, atış öğrettiler. Ondan sonra 15 dakika sonra dediler ki şimdi maç başladı. Artık senin her şey senin kontrolün altında. 40 atışın var, 40 atışı 1 saat 15 dakikada atabilirsin dediler. Öylesine attım sanki dedim hani bir amacım da yok zaten. Buraya gelip atış atıp Giresun listede olacak, yeterli. Ben de tak tak attım. <laughs> 20 dakikada 40 mermi attım, çıktım. Sen bekle dediler bana. Bekledim tabii, bir arkadaş bağırıyor, Aysel, Aysel birinci olmuşsun. İkinci günde elemeleri bir olarak geçtim tekrar. Sonra neyse orada birinci çıkınca dediler ki şeye geçeceksin, hani sen bayağı yeteneklisin. Biz milli seçmeler olacak, ona da gel dediler. Orada yine kendi aramızda seçmeler falan yapıldı. O seçmelerde de birinci çıktım. İlk Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Orada da yedinci çıkarak <laughs> geri döndüm. Beni tüm dünya tanıyacak dedim. <laughs> Gerçekten de tanıdı. Ve 2005 yılından beri de milli sporcuyum. 4 olimpiyat gördüm. 5. Olimpiyatı da 2022 Fransa'daki katıldığım Dünya Kupası vardı. Orası da ilk birinci olanlara şey veriyorlardı, kota veriyorlardı. Ben orada hem kotamı aldım hem rekor kırdım. Ondan önce Avrupa Şampiyonası vardı 2018'de. İlk defa ferdi olarak Avrupa Şampiyonası'nda derece yaptım. Üçüncü olmuştum.
Sonra 2023 yılında da tekrar Avrupa'da ikinci oldum. Ve Dünya Şampiyonası 2022 ve 2023, yani yeni geldim, Lima'daydı. Lima'daki Dünya Şampiyonası'nda da tekrar birinci oldum. Hırvatistan'da da ilk defa 50 metreden derece yapan bayan olarak üçüncülükle taçlandırdım. Yani bu sene benim tarih senem gibi bir şey oldu. Yani geçen sene olsun, bu sene olsun. Tarihe geçtim diye şey yapıyorum ama hala emelime ulaşamadım. O da olimpiyatlarda bir altın madalyayla taçlandırmak isterim inşallah. O da nasip olacak diye düşünüyorum. Kulübe geçtim geçeli çok rahattım. Hem de derecelerimi de onların sayesinde zaten biraz ilerlettim. Hiçbir şeyimi eksik etmediler. Kulüp başkanlarım olsun, belediye başkanım olsun, buradaki tesis amirlerimiz olsun. Kendimi böyle çok özel bir şey hissediyorum. Hani artistmişim gibi. <laughs> Yani onların sayesinde biraz da şeyim, rahatım. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Teşekkür. Başka bir şey yapamıyorum. <laughs> Teşekkürden başka bir şey diyemiyorum.